Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle felsefe dersi sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci soru, çevremize, nesnelere baktığımızda ve nedenlerin işlemleri üzerinde durduğumuzda hiçbir zaman tek bir durumda herhangi bir kuvvet veya zorunlu bağlantı, etkiyi nedene bağlayan herhangi bir özellik bulamayız. Gördüğümüz sadece birinin gerçekten, olgu olarak ötekinin ardından geldiğidir. Bilardo toplarından birinin darbesini ötekinin hareketi izler. Dış duyulara görünenin hepsi bu kadardır. Bütün idealarımız, izlenimlerimizin kopyalarından başka bir şey değildir. Başka bir deyişle, iç veya dış duyularımızla daha önce duymadığımız bir şeyi düşünmemiz imkansızdır. Hume'un bilgi konusunda bu görüşlerinin hangi ekole dayandığını ve bu ekolün özelliklerini açıklayınız. Birinci sorumuzun cevabı, David Hume bildiğiniz gibi empirizm yani deneycilik yaklaşımını savunmaktadır. Empirizme göre doğru bilgiye deney yoluyla yani duyu organlarıyla algıladıklarımız, bireyin duyu, deneyim ve tecrübeleriyle ulaşılabilmektedir. Doğuştan gelen hiçbir bilginin olmadığını söyler. Biliyorsunuz rasyonalistler bilginin doğuştan geldiğini ifade ediyordu. Bazıları bunu ifade ediyordu. Fakat empiristler buna karşı çıkmaktadır. Tüm bilgiler yaşarken duyularla yani deneyimlerle elde edilen izlenimler sonucunda oluşur. Hume ayrıca yukarıdaki paragrafta belirtildiği gibi nedensellik ilkesini reddetmektedir. Bu yüzden bilimsel şüpheciliğin kurucusu olarak adlandırılır. İkinci soru. Bilimin amacı yanlışa varmak değil, doğruyu ortaya koymaktır. Fakat bilimsel indirgemeciliği savunan Popper'a göre mutlak doğru yoktur. Başka bir deyişle bilimsel bilgi doğru ancak sınanamayan bir içerikte sunulursa dahi onun olgusal karşılığı veya gözlemsel süreci gerçekleşemez. Ona göre yanlışlanabilirlik ilkesi aslında sınanabilirlik ilkesini içermektedir. Çünkü bir ifade sınanmaya elverişli ise yanlışlama olanağına, böylece de bilimsel olma hakkına sahiptir. Sınamaya müsait olmayan hiçbir ifade bilimde yer almamalıdır. Çünkü onun ne doğruluğu ne de yanlışlığı kontrol edilememektedir. Bu kurama ilişkin tahminlerin sınama aşamasında çıkması kuramı desteklerken çıkmaması kuramın yeniden revize edilmesini sağlar. Buna göre Popper'ın bilimsel indirgemeciliğini bilim felsefesindeki indirgemeci yaklaşımı temel alarak açıklayınız.
İkinci sorunun cevabı, indirgemeci yaklaşıma göre bilimin tüm dallarında tek bir yöntem kullanılabilir. Bilimin farklı alanlarda incelenen her bir olguya uygulanabilmesiyle mümkün olan ilkelere, yani tek bir bilime varılabilir. Hatta bu bilimin fizik olduğunu ifade ederler. Popper'a göre bilimsel olan sınanabilir olandır. Popper'ın yanlışlama kuramına göre bir bilgi yanlış olduğu ispatlanana kadar doğru kabul edilir. Bilginin yanlış olduğu görülürse kuram revize edilir. Üçüncü soru. Din felsefesi, din üzerine düşünen, dinin kavramlarını ve kurallarını ele alan felsefedir. Teoloji, ilahiyat ise dine ilişkin bilgileri ve özellikleri konu alan disiplindir. Buna göre din felsefesi ile teolojiyi farklılıkları bakımından karşılaştıran üç madde yazınız. Ee, birincisi arkadaşlar, din felsefesi akla, teoloji inanca dayalıdır. Ee, ikinci olarak din felsefesi eleştireldir, teoloji ise dogmatiktir, yani eleştiriye kapalıdır. Üçüncü maddemiz, din felsefesi dinlere eşit uzaklıktadır. E, nesnel bir değerlendirme yapar. Oysa teoloji bir dinin tarafıdır ve o dinin savunmasını yapar. Dördüncü soru, üç tür egemenlikten bahsedilebilir. Soya dayalı egemenlikte yönetici meşruiyetini halktan değil, kan bağı yoluyla soyundan geldiği aileden alır. Böyle bir sistemde yöneticinin kendi emir ve yasaklarını halka dayatması egemenliğinin bir göstergesidir. Karizmatik egemenlik, gözü peklik, yönetme ve öngörü kabiliyeti gibi özellikleriyle başkalarına göre üstün vasıflı bir kişinin yönetimini meşru kabul etmektir. Böyle bir yönetimde de karizma sahibi egemenin karar ve uygulamaları eleştiriden muaftır. Hukuksal egemenlik ise rasyonel bir nitelik taşır. Rasyonel olarak ve rıza ile hazırlanmış olan hukuki kaidelerin geçerliliğine ve bu kaideler çerçevesinde seçilen yönetimlerin meşruluğuna dayanır. Buna göre egemenlik kavramının anlamına değinerek siyaset felsefesinde bu problemin ele alınış şeklini açıklayınız. Bu soruda egemenliğin kullanılış biçimlerinden bahsediliyor. Başa gelen yöneticilerin nasıl seçildiği, nasıl başa geldiği ve bunların yetkilerini nasıl kullandıkları üzerine bilgiler verilmiş. Önce egemenlik kavramını tanımlayarak başlayalım. Egemenlik, devletin bağımsızlığını ve ülke içinde vatandaşlar üzerinde üstün gücü ifade etmektedir. Yukarıdaki paragrafta egemenliğin kullanış biçimleri nelerdir sorusu yanıtlanmıştır. Egemenliği elinde bulunduran yöneticilerin hangi kriterlere göre başa geldiği, yöneticinin özellikleri, halkla ilişkisi değerlendirilmiştir. Bu kriterler farklı yönetim şekillerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur.
Beşinci soru. Çaydanlık resmini işaret ederek, ne var bunda? Bunu ben de yaparım. Elbette yapabilirsin. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı romanını da yazabilirsin. Tek yapman gereken o romanı açıp harfleri sırasıyla bir kağıda geçirmek. Çok kolaydır. Dur bir dakika. Bahsettiğim resmi yapmakla edebi bir eseri yazmak arasında ciddi bir fark var. Sözünü ettiğin roman yazılmamış olsaydı ben yazamazdım. Harfleri kağıda geçirmek kolay olabilir ama o öyküyü okumadan önce kurmak benim başaramayacağım yaratıcı bir iş. Çaydanlık resmini ise daha önce hiç görmemiş olsaydım da yapabilirdim. Bu diyalogtan yola çıkarak sanat felsefesindeki yaratma kuramını açıklayınız. Evet arkadaşlar, burada sanat nasıl bir etkinliktir sorusuna cevap aranmış ve sanat taklittir, yaratmadır, oyundur diyen yaklaşımlardan yaratma kuramının açıklanması istenilmiş. Ee, sanatçı eserini yaratırken kendi duygu ve düşüncelerini estetik bir tavırla, güzeli amaçlayarak kendi yetenek, hayal gücü ve yaratıcılığıyla ortaya koyar. Özgün düşüncelerini aktardığı için bir başkasının eserinin aynısını yapması mümkün değildir. Herkes aynı olayı yaşasa da bir sanatçı olarak beste yapamaz, resim çizemez ya da roman yazamaz. Aynı manzarayı resmeden dört kişi dört farklı resim yapar. Buradan da anlaşılacağı gibi gençler, yaratma kuramına göre sanatçı kendi duygu ve düşüncelerini katarak bir olayı ifade ediyor. Diğer insanlara yaptıklarına benzemeyen çok farklı bir bakış açısı ortaya koyuyor. Altıncı soru. Dekorların yıkıldığı olur. Yataktan kalkma, tramvay, dört saat çalışma, yemek, uyku ve aynı uyum içinde salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi. Çoğu kez kolaylıkla izlenir bu yol. Yalnız bir gün neden yükselir ve her şey bu şaşkınlık kokan bıkkınlık içinde başlar. İşte bu önemli çünkü aynı zamanda bilincin devinimlerini başlatır. Onu uyandırarak bir başlangıç noktası oluşturur. Bu metni günlük alışkanlıklarınızın üzerindeki olumlu etkisini düşünerek felsefenin yaşamla ilişkisi bağlamında yorumlayınız. İnsan her gün benzer davranışlar gösterir. Bir süre sonra bunları neden yaptığını sorgulamaya başlar. Yani dünyaya felsefi bir bakış açısıyla bakmaya başlar. Bilincin harekete geçmesi, yeni kararlar almasını, kendi hayatına müdahale etmesini gerektirir. Hayatı anlama ve farkındalık oluşturmada felsefenin rolü büyüktür. Bu farkındalık ve yeni hedefler hayatımızı renklendirir. Tüm sorularımızı cevaplandırdık. Sınavınızda başarılar dilerim. Yazılı Havuzu kanalına abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.